Herkese yeniden merhaba ve yeni bir videoya hoş geldiniz. Ya bu köşede video çekmeyi çok özledim. Vlogmas'tan sonra bayağı bir boşluğa düştüm. Bir iki gün çekmedik ama artık dedim ki yılbaşına kadar böyle yaptıklarımızı da çekelim. Hem onu kalsın. Birkaç gün geçti Vlogmas'tan sonra ve bugün erken başladık yine. Böyle bir iki günde yaptığımız birkaç bir şey var sanırım. Onları bir görelim. Sonra hemen buradayız. Ve büyük an geldi. Artık bunun jelatinlerini açacağız. Çünkü köşede falan bayağı açılmış.
Kutu açılışı gibi oldu ama aslında 2 sene sonrasının kutu açılışı gibi. 3 oldu mu? 3'e yaklaşmıştır.
3. Vlogmas'ı galiba.
Evet.
Bunun önünde yazmıyormuş meğer. Bundan geliyormuş. <laughs>
Sanki çıkarmasak daha iyiydi gibi ya.
Tertemiz oldu.
<laughs>
Gel daha bak var. Şimdi ASMR. Of, çok iyi. Ve burada da var. Ama en olayı bu. Mavi. Yani. Bu bile şey oldu.
Rengi kaçmış gerçekten. Neyse. Sileriz falan bir şeyler yaparız ona. Vay be.
Çok güzel görünüyor.
Yeni makine almışız aşkım, hayırlı olsun.
Gerçekten yeni makine almışız gibi oldu ama şurada bir şeylerin olmaması beni çok şey yaptı şu an.
Ha.
Yokmuş meğerse. Aşağı katla üst katın terliklerini ayırmaya karar verdik. Şu anda <laughs> bu terlikte de şurası yırtıldı ve böyle arkaya doğru bir kere çöktüğü için artık bununla vedalaşıyoruz. O yüzden biri aşağısı birisi de yukarı olacak şekilde bunlar benim. Bunu da Mert'e aldık. Zaten bir tane daha almıştık ona. Ayrıca benim bir tane daha Crocs'um vardı ama o zaten bunlara güvenerek aldık bunu da. Parmak arası olduğu için bugün kışın kullanmak birazcık zor oluyor. Onun için şimdi bunlara geçiyoruz. Saç kavurma yapacağız bugün. Onun için böyle domatesleri, biberleri ayırdık. Burada tereyağını ayarladık. Burada Mert'in birkaç hafta önce buzluk için hazırladığı soğanlar var. O yanına patates yapacak. Ben de pilav yapacağım ve etimiz de burada.
Şimdi marketten geldik ve böyle güzel bir alışveriş yaptık. Onu göstereceğim şimdi. Ve sonra kahvaltı yapacağız. İşte gün normal akışına devam edecek. Böyle güzel, sakin, huzurlu bir gün olacak. İçeri domates aldık bir tane çünkü bir iki tane var şu an. Kıyma aldık. Bunlar hem indirimdeydi hem de hamburger ya da köfte yapıp buzluğa atacağız. Biberiye suyu yapacağım. Onun için biberiye, nane ve taze zencefil lazımmış. Aslında onun için aldım ama hem de böyle artık kış geldiği için ve bağışıklık için de <laughs> bunu kullanırız diye düşündüm. O yüzden iki tane aldım. Zaten çok az kullanılıyor benim yapacağım su içinde. Beyaz mantarlar. Tuğba'nın bir tarifi var incir kürü diye. Onu yapacağım. Zeytinyağıyla onun için böyle incir aldım. Yılbaşı ya da işte Christmas günü için de fondü yapacağız. Onun için böyle brokoli aldık. Bunu haşlayıp peynire batıracağız. Güzel olmuş İsviçre'de. Umarım burada da olur. İki çeşit kraker aldık. Peynir tabakları için güzel dilim peynirler. Yankee Candle'ın bu baston ve nane şeker kokusu o kadar güzel kokuyor ki anlatamam. O yüzden bir tane bundan aldık. Bu hediyeydi. Lidl uygulamasını kullandığımız için böyle bir çizelge var. Oraya geldiğimizde bu hediyeydi. Artık bundan sonra başka bir hediye daha var galiba. Onu da kazandık herhalde bu alışverişle. Lavaş kirinin herhalde bu sadece kiri. <laughs> Böyle porsiyonluk krem peynirleri. Organik yumurta. Biraz önce dediğim gibi taze nane ve taze biberiye, yaban mersinleri, mandalina, salatalık, marul, Türkiye'den gelen biberler ve çok tatlı ambalajlı böyle tereyağlar da gelmişti. O yüzden iki tane aldım. Bunun ikisini de buzluğa atabiliriz. Çünkü şu anda zaten kullandığımız bir tane var. Ve çok tatlıymış. Yani şuna bayıldım. Sonra bebek ıspanaklardan aldık. Bunlarla hem ıspanak yemeği hem de yumurta yapacağız. Böyle güzel renkli biberler gelmiş. Onlardan aldık bir sürü. Dolma yaparız diye düşündük önce ama sonra vazgeçtik. Böyle bir demet maydanoz. Böyle milföylü ve tahıllı bir ürün gelmiş. Çok güzel görünüyordu. O yüzden bir tane bundan aldık. İki alın bir bedava da kabak çekirdekli bir ekmek vardı. O yüzden bundan aldık. Bir tane de peynirli bir ürün. Bunu da denemek için aldık. Bundan çok emin değilim. Ve her zaman yediğimiz tahıllı ekmekte indirime girmişti. Dilimledim makinede. Bunu da komple buzluğa atacağız. Ve bizim böyle tatlı, güzel ürünleri bulduğumuz özellikle şu, şunlar ve biberiye için malzemeleri bulduğumuz alışverişimizde böyleydi. Şimdi hemen bunları yerleştirip günümüzde tüm hızıyla devam edelim.
Bir de marketten şunu aldık. Göstermeyi unutmuşum. Zaten içinde yapılı geldi. Tam olarak şöyle duruyor ve buraya gerçekten çok iyi oldu. Çünkü banyoya girdikten sonra kıyafetleri buraya atmak çok daha mantıklı olacak. Günaydın. Bugün Christmas. Ve <laughs> hala çok yorgunum bıraktığınız gibi. Şöyle ki, şu ışığa doğru geçeyim. Şöyle ki, dün eve gittik ve koltuğumuzu da getirmeye karar verdik. Çünkü emin olamadık. Yani hem şu anda vaktimiz de var. Onun için dedik ki koltuğumuzu da getirelim. Zaten halihazırda bir koltuğumuz da yok şu anda. Onun için koltuğu söktük. Ve 4 seferde getirebileceğiz galiba. <laughs> Güzel oldu. Ve arabayla gitmişken de bu bütün şişe depozitolarımızın hepsini arabaya koyduk. Arabaya götürdük ve bizim oradaki markete gittik. Kapanmadan önce. Ve oradan da böyle hani getirebileceğimiz ve hani bize ekstra bir yük olmayacak eşyaları aldık ve geldik. İşte depozitolarımız karşılığı ve biraz daha fazlası tabii ki. Bir şey unutmuşum. İyi ki video çektim. Şimdi gördüm. Sonra eve geldik. O eşyaları böyle bıraktım. Şimdi açtım. Ve dedim ki şimdi bir videosunu çekeyim ve bugün de ayrıca Türk merkezine gideceğiz birazdan. Onun için bunu videosunu çekip yerleştirip bir kahve içip belki aldığımız bir şeyden yemek istiyorum. Çünkü dün geceden beri bir şey yemedik. Dün bir kere yedik. Saat 4'te yedik galiba. Onun dışında bir şey yemedik yine. Böyle sabah bir sanki tatildeymişim hissi veren o şeyi yemek istiyorum. Otelde ne yiyorsam onu anladınız bence. Birazdan zaten gösterince de oturacak söylediğim bu şey. Christmas'a güzel bir yemek yapacağız bugün. Aldıklarımız çoğunlukla aslında kiler ürünleri oldu. Öncelikle Kaufland'a gittik ve bu tuvalet bloklarından Kaufland'da da denemek istedim. Bir tık pahalıydı Lidl'a göre, o yüzden <laughs> bunların performansını merak ediyorum. Daha çok kokması lazım bence. Kimyasal kullanmıyoruz dedik ama yani kireç lekesi için bir karışım hazırlamanız ya da böyle bir şey kullanmanız lazım. Ya Frosch da daha güvendiğim bir marka olduğu için duş ve banyo temizleyicisi zaten burada kirece karşı yazıyor. Onun için bu gerçekten çok iyi bu arada. Bunun bende fısfısı vardı. Böyle filini aldım. Fısfısın içine dolduracağım. Ve iki paket aldım. Aklımdayken bir tanesi de yedek olur. Şu an ikisi de yedek aslında. Biraz açılmış galiba. Aa, burası. Burada bir şey var. Şu an ıslak görüyor musunuz? Bir elimi yıkayıp geliyorum. 2-3 güne bir böyle fıs fıs sıkıp böyle hemen üstüne çitileyip böyle minik ama sonra üzerinden suyla bolca durulayınca gerçekten yeni gibi <laughs> armatürlerimiz oluyor.
Onun için bundan aldım. Yedekli yedekli güzel oldu. Ve bir tane de yumuşatıcı gördüm. Böyle pamuk kokulu bir yumuşatıcı ve fresh olduğu için yine almak istedim. Deneriz bunu da. Sonra şöyle silikon bir fırça aldım. Lavabonun içi için çizmesin diye ama bir yandan da bulaşık makinesine girebilsin diye. Sonra birkaç tane de bulaşık için yine aynı şekilde fırça aldım. Bunlar da böyle çok kötü oldukça yılda bir kere falan değiştiriyorum bunları da. Stok dolabımın yanına şöyle ikili bir askı aldım ki vitaminler ve kozmetik ürünlerin olduğu çantayı yanına asabileyim diye. Domates konservesi cenneti oldu burası da. Çünkü bunlar 99 sente düşmüştü ve şöyle domates püresi aldım. Bunu daha çok çorbalarda kullanırım. Ve mesela bu da gerçekten çok güzel görünüyor. Bu da böyle küp küp doğranmış domates. Bunu da hem çorbalara hem yemeklere hem menemene her şeye kullanılır yani. O yüzden böyle bol bol aldım. Ve bunlar 2026'ya kadar da ben bunları böyle bir süre alıp üst üste üst üste alıp sonra bayağı unutup aldığımı ama bu sırada bütün stokları eritip sonra tekrar alıyorum. Böyle bir düzenimiz var bunlarda. Onun için bunlardan da yine böyle bol bol aldım. 99 sente düşmüşken. Sushi için yosun ve pirinç aldım. Bu markanın ürünlerini seviyorum. Evde de yaparız belki, özellikle yılbaşına diye düşündüm. 2-3 yıl önce yapmıştık galiba. O güzel olmuştu. Deseso'nun bir tane makarnasını aldık. Bu da güzel. Tam böyle orta yolu buldum. <laughs> Mert'le aramızda orta yolu bulan bir makarna tipi. O yüzden bu da böyle güzel bir akşam yemeği olabilir. Ve pestolarda büyük indirime girmişti. Fesleğenli ve fıstıklı olandan aldım. Antep fıstıklı olan o kadar güzel ki bu anlatamam. O yüzden bundan 3 tane aldım. Ve şu ekmeğe sürülebilir olandan bir tane daha aldık. Daha elimizdekini denemedik ama Mert çok güzel olacağını düşünüyor. Sonra Advent Calendar'dan çıkan pişmiş, etrafı karamelize şekerle kaplanmış ve susamlı yer fıstığı aldık. Gerçekten tanımı bu. Bu güzel bir şey ve yılbaşı lezzeti olarak geçiyor galiba. Normal zamanlarda var mı bilemedim. Onun için aldık bundan. Bir tane de elma cipsi aldım. Yine böyle kahvenin yanına tüketmek için. Sonra Kellogg's'un bu ballı çıtır tam bir tatil konfleksini aldık. Gerçekten şu anda bundan bir kase yiyip öyle çıkmak istiyorum. Çünkü çok açım. Çok aç uyandım. Çok aç uyumuştum zaten ve çok aç uyandım. Ama çok güzel görünüyor. Çok istedi yani canım. Bugün buna uyandım desem yeridir. Ve televizyonumuz var artık, göstermeyi unutsam da yaptığımız anı. Televizyon yanına da şöyle küçük bir viski köşesi yapmak istiyorum. Ve ilk viskimiz de Red Label ve rüyamda da Blue Label alıyorduk bu arada. Bundan sonraki viski de galiba Blue Label. Ama önerdiğiniz viskiler varsa ben çok yeniyim daha bu işte, <laughs> duymayı isterim. Ve Mert kendine 25 yıllık 911'in Porsche'sinin şöyle bir dergisini almış. Bayağı böyle saklamalık bir dergi galiba bu. İlgi alanı olduğu için, kendi odası da olduğu için artık.
Böyle bir dergi. Yani ilgi alanım olsa ve onun üstüne böyle bir dergi yapılsa benim de çok hoşuma giderdi. O yüzden bu da tatlı olmuş bence. Ve şimdi böyle hadi hemen kahvemizi içip şundan yiyip yola çıkalım. Ve bugün 24'ü yayın. Bilin bakalım kimin videosu yok bugüne yayınlanacak. Hala da bir sürü işimiz var. Ama yapacağız. Şimdi büyük Türk market alışverişini anlatacağım. Bir sürü şey aldık gerçekten. Artık herhalde alacak yerimiz de kalmadı. İki buzdolabını da çok güzel bir şekilde doldurduk. Ama bize Türk marketi yine çok uzak. Bir saat yol gittik. Onun için bu kadar çok şey aldık. Öncelikle şöyle başlayalım. Baklava yufkası aldık. Bundan güzel börek yaparız. Kaymak aldık. Tel peynirim bitmişti. En son Lidl Türk haftasından aldım. O yüzden bundan aldım iki tane. Örgü peyniri Murat Bey'in beyaz peynirini aldık. Üçlü ve hepsi vakumlu. Fındık lahmacun, içli köfte, milföy, dondurulmuş bamya, dondurulmuş poğaça denemek için aldık bunu. Şöyle bir Sivas mantı ve şöyle tam Kayseri mantısı çok güzel görünüyordu. Bundan 3 tane aldık ve 2 tane de dana kebap aldık. Şimdi bunları bir yerleştirelim. Birkaç bir şey daha var ve <laughs> sonra bu tarafa geçeceğim. Ve şimdi geri kalanına devam edebiliriz. Yani aslında bunları normal marketten de alabilirdik ama tat görünce tat, ketçap, hardal ve şöyle bir tane de mayonezi bunları almışken yanında aldık. Çaykur'un altınbaş dökme çayı, Bağcı'nın kuru zeytini, Dardanel'in zeytinyağlı ton balığı çok severim. Sonra sığır sosis, Ege Türk'ün bir tane kangal sucuğu, lor peyniri çok uzun zaman olmuştu yemeli, çok iyi oldu. Bu ezine peynir, bu da İzmir tulumu. Bunlar da şimdi hemen dolaba girecekler. Dut pekmezi, keçi boynuz pekmezi, tahin, patlıcan. Ha, bundan dedim iki tane <laughs> olacaktı. Közlenmiş patlıcan, böyle bir tane biber turşusu ve şu da galiba acı biber sosu. Dolmalık pirinç, kısırlık bulgur, arpa şehriye, irmik. Çok iyi oldu bu. Patlayan mısır bir tane dere marka denemek istedik. Çilek. Burası da birazcık yılbaşı kısmı. Ve bu da sivri kıl biber. Cipson'un deniz tuzlu orijinal cipsi. Yılbaşı olduğu için aldık. Normalde almıyoruz. Böyle bir tane soslu mısır. iki tane kabak çekirdeği. Mert'e Halep bana da top kek ve pişmaniye. Çok güzel oldu bu. Ve tabii ki bir de Antep fıstığı aldık. İki tane. Bir de kağıt helva. Ya bunlar tabii ki bir günlük yenecek şeyler değil ama özlediğimiz ve böyle hani olsun dediğimiz, böyle evde dursun dediğimiz lezzetler oldu bunlar da. Artık ne kadar aylar sonra belki de hepsi biter ama şimdilik almak gerçekten çok güzel oldu. Bugün Christmas günü, çok aç olduğumuz için bir tane sadece küçük bir pizza attık fırına. Onu yiyeceğiz ama akşam güzel bir yemek yapacağız. Çünkü daha Vlogmas'ı son bölümünü hem düzenlemedim hem de çekmem gereken bir kısım var. Onu da eklemem lazım ve bugüne kesinlikle yetişmeyecek yine.
Seviniyorum ki. Yoksa sizi barıştırmak mümkün olmayacaktı.
Ya.
Bak söz ver abla.
Diğer evden şunu getirmeyi unutmuşum. Çok iyi oldu buraya. Hep üst üste koyuyordum ve gerçekten çok güzel oldu şu anda. Biraz daha böyle ferah ve hani üst üste olmayan bir raf oldu. Biraz makarna suyu, fesleğenli ve limonlu pesto. Burada iyice sos olsun, karışsınlar. Onu sütle açalım. Ve tertemiz oldu. Şu M'yi de artık düzelteyim. <laughs> Yani Christmas günü olabilecek en güzel şey oldu ama yani ben CD'yi aldıktan sonra mı geldi bu gerçekten?
Bir de buradan izleyelim.
Evet. Tekrar izlemek için çok iyi bir sebep.
Christmas günü şunu artık yapabiliriz diye düşünüyorum. Çok da güzelmiş paketi. Ha, bu bir de bağlanıyor. Ha, pelerin gibi. Bunu ilk başta <laughs> yapmak gerekiyordu. Bizim ağacımız birazcık büyük olduğu için yandan nasıl alacağız acaba?
Yani bu kadar düzleyebildim. <laughs> Bayağı yorucu oldu ama çok tatlı oldu.
You doing okay?
I am. I'm hoping you're doing okay. Can you tell me about it?
So I know. Really intense.
Evet, koltuğumuz an itibariyle bayağı parçalandı ve bunları tek tek götürmeye başlayacağız şimdi. Aklımdayken şu koşu bandı ayakkabılarımı da alayım. Yarın koşmak istesem, yürümek istesem yürüyemeyeceğim. Ve gidiyoruz. Bunları almak için tekrar geleceğiz. Yani dün gece bunları nasıl getirdik bilmiyorum. 3 defa gittik geldik eve ve artık koltuğumuz var. Kolçağı yok ama o da yakında gelir. Ama şu an için koltuğumuz var. Uzun zamandır beklenen o an geldi. Koltuğumuz var artık. Ya kolçakları sığmadı. <laughs> Şu ikisi. Onu da bir sonraki sefere götüreceğiz ama oturabileceğiz artık salonda. <laughs> Çok mutluyum. Buraya aldık yılbaşı ağacını da ve yılbaşı ağacı devreye girince netlik gidiyor. Ve bunu da birazcık öne aldık. Yani böyle çok güzel oldu. Ve bir sonraki sefere de nasıl bir koltuk isteyeceğimize dair bize bir fikir verdi aslında. Şimdilik burada kalacak bu. Bir sonraki koltuğumuzu aldığımızda bunu da misafir odasına taşıyacağız. <laughs> Ve misafir odasında artık kalacak. Artık oraya bir gün yatak aldığımızda da şu kısmını benim odama, bu kısmını Mert'in odasına götüreceğiz. Çünkü şu anda bile burası aslında bir değil. Burayı birleştirmedik özellikle zaten buradan gidecek diye ve gerçekten çok güzel oldu. Bugün günlerden perşembe ve yarın Kızılcık şerbetini tam şu noktada oturarak ve keyifle çayımla birlikte geçireceğim.
To your benefit, whatever she's learned and wants to find.
Saç için biberiye suyu yaptım. 3-4 dal biberiye, birkaç böyle bir görüldüğü kadar bir 10-15 dal da ve taze nane ve çok az şu kadarcık bir zencefili de kabuklarını soydum ve minik minik böyle doğradım. Böyle kırmızı bir renk aldı nasıl olduysa. İlk önce bir bardak bir suya, kaynar suya bunları koydum. 20 dakika pişti. Böyle fokur fokur kaynadı. Ondan sonra bir 4 saattir falan da böyle kapağı kapalı bir şekilde duruyor. Şimdi böyle bir sıvı oldu. Bunu süzeceğim.
Ve neredeydi benim şişem? Ve fısfıslı şişem yokmuş. <laughs> O yüzden bununla buna döküp bunu da böyle sabah akşam saçlarıma uygulayacağım. Bir ses geliyor diyorum, ne bundan geliyormuş. Ve sabah akşam saçlarıma uygulayacağım. Bunu da dolapta tutmak gerekiyormuş. Şimdi kestane yapıyoruz. Refika'dan bir tarif öğrendik. Hiç böyle olduğunu bilmiyordum. Şimdi bunları böyle ikiye böldük. Böyle bir çizgi çektik. Sonra döküme bunları koyup yarıya kadar su koyacakmışız.
8 dakikada.
8 dakikada falan. Ondan sonra bir kağıt havluyla bunu kurulayacağız. Sonra aldığımız kestane tekrar böyle arkalı önlü 1,5 dakika daha pişireceğiz ve hazır. Kestane şarap gecesinin şarabını da Rotkäppchen'in Rose Glühwein'ini seçtik. Şöyle Mert seçti bardakları. Tabii ki Charlottenburg'un bardaklarını seçti. Peki. Bunu da birazcık ısındırsak yeterli. Ama çok güzelmiş tadı.
Hmm.
Mutfak serimizde bugün mücver var. Ne kadar çok sebze varsa hepsini çıkarttım. Kabak, havuç, sonra brokoli koyacağım. Biraz biber de koyacağım çünkü biber çok var şu anda evde ve maydanoz koyacağım. Bunların hepsi yumurtayla birlikte, şu mantar ayrı pişecek. Yumurtayla birlikte böyle karışık bir mücver yapacağım şimdi. Ve fazlasını da buzluğa atacağım. Müthiş bir şey olacak. Yine deneysel bir çalışma ve sonuç şu an için başarılı gibi duruyor. Un koydum. <laughs> Daha önce unu bitirdim. Üzerine bunu koydum. Üzerine birazcık da keten tohumu koyayım istiyorum. Bayağı baharat koydum yine. Hatta şu baharatım bitti. Ve Yukarıdan şu devreye girdi. Şuraya koydum. Böyle hani şey gibi baharat marketi burası. <laughs> Hemen aldım ama bakın mesela sesine. İçinde bu arada brokoli var. Sonra maydanoz koydum ve böyle biber de koydum. Bayağı deneysel bir şey oldu yine. Ama her zaman tutar yani. Önemli olan kıvamı. Yani o kadar iyi olmuş ki anlatamam yine. Uydurma emek mükemmel bir şey. Ve tam olarak günün menüsü de böyle.
Akşam içeride arayabilirsiniz.